Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of Empires Mobile serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınıza gelmiş bulunmaktayım dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizler birlikte kendimizi geliştirmiş, kaynaklarımızı 40 milyondan 30 milyona kadar düşürmüştük ama onun haricinde birçok şeyde yatırım yapmıştık biliyorsunuz ki. Peki bugün neler yapacağız? Bugün sizler birlikte yine kendimizi geliştirmeye çalışacağız dostlar. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Açıklama kısmına eklediğim linkten direkt olarak Playsel indirim kodunu kullanabilirsiniz veya da referans linkimi kullanarak yine oyundaki itemları ucuza alabilirsiniz arkadaşlar. Yaz indirimi de varken bundan faydalanın diyorum arkadaşlar. Eğer de farklı oyunlarla ilgileniyorsanız da açıklama kısmından yine Playsel'i ziyaret edebilirsiniz. Farklı oyunlar için de satışlar yapıyorlar. Bilginiz olsun dostlar. Şimdi öncelikle şöyle gelin bir ittifakımıza yardım edelim. Bunun haricinde arkadaşlar gördüğünüz üzere askerlerimizin eğitimleri tamamlamış. Hemen şu askerlerimizin eğitimlerini tamamlayalım. Gördüğünüz üzere 3000 3000 güçler geliyor. Oh çok güzel. En son bunları 21 level yapmıştık galiba. Evet, sadece kılıçlı kışlası kalmış. Onun dışında diğer birliklerin hepsi zaten 21 olmuş arkadaşlar. Şimdi demirci. Demircininkini gelin bir dövelim. Ne vereceksin bana? Arkadaşlar bu ne ya? Vere vere ne verdi? Neyse önce şunları bir dövelim. Döv abi. Güzel. Bunun dövülmesinin işlemini başlattık. Şimdi arkadaşlar önce buradan başlayacağız. Bugün biraz yavaş ve slow takılmayı düşünüyorum. Çünkü oyun bugün son günü arkadaşlar etkinliğin. Ondan dolayı oha, güzel bir şey geldi lan. Bunu parayla mı satıyorsun? 7'ye 9 tamam. 8. Osmanlı hala gelmedi şu oyuna ya. Üzülüyorum abi, Osmanlı niye gelmez? Koskocaman Age of Empires'ta Romalılar varken Osmanlılar yok. Ulan Romalıları yıkan zaten Osmanlılar. Ya bunları söylemek lazım arkadaşlar. Okçu. Şimdi şu kaldı. Şunu bir yükselt dediğim zaman ne istiyorsun bizden? Değirmeni 21 level yapmamızı istiyor. Tamam, şunu bir hızlandır abi. Onun dışında şunları şöyle bir toplayalım. Odun, yiyecek, taş. Çok güzel. Daha sonrasında arkadaşlar şunları bir tamamlayalım. Bu hala hata veriyor bu arada. Yukarıdan başlayacağız. Bugün yukarıdan başlıyoruz. Böyle bakalım. Şunları ver. Oha, 1 milyon kaynak verdi lan. Popüler. Popülerde neler var? Bedavasız. Ya bu ne işe yarıyor? Ben hala anlamadım ya. Garip garip şeyler <laughs> getiriyorlar oyunlara. Ben hiçbir şekilde anlamıyorum ya. Bu oyun oynarken çay içmeyi seviyorum. Çünkü genelde yapacak şeyin fazla olduğu için izliyorsun hep. Böyle bakalım be. Bunlar fiyatları da gözükmüyor. Devam. Günlük özeldeki hediyemizi alalım. Özel hediyemizi alalım arkadaşlar. Şu an çay içiyorum. Çok zevkli. Oo, burada iki tane bedelsiz var. İptal et. Bunu da yapalım. Savaş bileti. Giriş hediyesi. Bunları da al. Süreli ödül. Bunu da ver. Tema. Ver ver.
Şu ablanın ne işe yaradığını hala anlamadım. Bu arada bize Lagertha var. Onu da söylemeyi unuttum arkadaşlar. Lagertha'mız var. Onu da kullanacağız. Üretim ödülleri yok. Nasıl? Yükleme. Kardeşim yükleme yaptın mı? Havuz. Havuzun son 11 saati. Bugün havuzdan geçinebiliriz aslında ya. Bunları bir alalım. İkinci gün ittifak destesi. Bunu da ver. Bugün havuzu bir yok edelim arkadaşlar. İmparatorluk fermanı gelmiş. Bakalım imparator ne demiş. Ne dediği belli değil. Rusça yazmış. Rusça yazının nasıl okuyayım oğlum ben onu? İttifaktan o ittifak savaşlara falan giriyor. Saldırı falan yazmış. Bunları da ver. 2000 ne oldu lan? 18.000 oldu arkadaşlar. Yani biz daha ne yapalım? Şöyle kendimi biraz yaklaştıracağım bilgisayara. Şunu da alalım. Bunları da ver. Keşifi boş ver ya. Keşif çok sıkıcı. VIP 7 özel. Şu mu? Yani pek defa... Oha. Kaç tane veriyorsun? 12 tane. Yok ya, bu toplara girmeyek. Girmeyek arkadaş, onlar riski biraz. Bundan da ver. Tamam, bunu da aldık. Etkinlik merkezinde almadığımız onca şey vardır ki. Her bölüm bunları toplamak çok zevkli ya. Evet, 60 dakikalık geri dönüş yolu. Bak. Ver. Kart var mı kart? Kart yok. Kart var. Birinci gün. Ver. Ay lan dur. Bu ne? Ben tüm saatleri açığım abi. <laughs> Tamam ver ver. Tamam, sınıf planlamamı da seçtim. 4 tane kart veriyormuş. Versin. Güzel. Bunu da aldık. Yukarıdan. Birinci gün. Kart yok. Kart var. Kart olunca direkt otomatikman seviniyorum. 5 tane kart verdi. 5 kart verdi arkadaşlar. Bunu da al. Burada ne veriyorsun? Burada bir şey vermiyor. Bunu almaya gerek yok. Malzeme ödülü. Bunu da boş ver. İttifak yolculuğu.
Bunu da ver. Bunu boş ver. Yo. Topla. İyi bakın şimdi arkadaşlar. İyi bakın şimdi. Hadi oğlum biraz hızlı ol. En yakın kaynak bu mu bana? Neymiş bu? Oo, odun. Lazımdı. Altın bu arada artmış gördüğünüz üzere. Şimdi bugün sadece odunla uğraşacağım, tamam mı? Bakalım. Bir sonraki videoda buna ya da 2-3 bölüm sonrasında ne kadar olacak? Çünkü arkadaşlar bir oturuşta 7-8 tane bölüm çektiğim için. Evet. Tüm odunları toplama kararı aldım. Lagertha'yı da kullanacağım biraz sonra. Bu arada bakın fermanımız var. Vergi fermanı. Toplama hızımız daha da arttı. Ya biz de deriniz. Peki bir şey söyleyeceğim. VIP yediğim... Oo arkadaşlar yok. Hiç bulaşmayalım. Bu toplara hiç girmeyelim. Şimdi köylüleri eğitelim mi? Sonra şunları bir onaylayalım. Daha sonrasında. Bunu ver. Tamam, onu aldık. Bir kere çevirdik. Artık burası hiç güzel şeyler vermiyor ya. Bu ne mesela? Eşyalarda neler var? Burada da bir şey yok. Burada sistem etkinlik merkezinde yine bir şeyler olmuş. Kartları açacağım artık. Açmadan önce o 13 saati kalmış. Hızlandır. Evet, en son burada uçuyorduk arkadaşlar. Şunu bir daha yatırım yapacağım. 2,5 milyon kaynağımı aldı lan. Oğlum 2,5 milyon kaynak ne demek? Şimdi gel bakalım buraya. Bir kere açtık. Tek tek yapmak daha mantıklı her zaman. Güzel güzel. Bak Yosef aynı. Nerede şu abiyi hiç sevmiyorum. Bunu da sevmiyorum. Oo, bak güzel şeyler veriyor. Yani. Tamam, etkinlik merkezi. Bunu bir alalım.
Geri dönelim, hemen geri dön. 4 milyon gücümüz olmuş bu arada. Onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. 4 milyon güç. Oh. Tamam. Şimdi hastane 20. Evler 21, 21, 20. Sen gel. 20. Oo, buralar az biraz. La oğlum bu ne alaka ya? Bu şeyi yükseltemiyor muyum ben? Yükseltmek istiyorum. Son kaç dakikası kalmış? Hala beni bekletiyor. Tamam. Şimdi yukarı çık. Bunları al. Yükselişte miyiz? Ne anlama geliyor bu? Kahraman... Aa doğru ya. Bunları yapalım. Terfi ediyorsun. Hadi hayırlısı bakalım. Üçüncü kademe oldu. Dördüncü kademe bize neler verecek acaba? Sen de terfi ediyorsun. Ve sen de terfi ediyorsun. Bu küfür mü ediyor? Ne diyor bilmiyorum ki. Ya levele göre sıralama emri verdiydim aslında ama. Kademe kaliteye göre sıralama. Kalite bu mu? Bu niye burada o zaman? Hala aynı. Oğlum Lagertam nerede benim? Bunları bir hediyeleri alalım mı? Bunları da alalım. Dayıcım bak. Gel şuraya. Lagertha nerede mesela? Ben Lagertha'ya kaliteli bir şey yaptım abi. Burada böyle bu sıralama olmaması lazım. Efsanevi, mitolojik. Böyle filtre mi olur ya? Hah. Böyle onayla. Hı, şöyle ya. Böyle Lagertha'nın beceri seviyesini bir 10 yapalım. Her biri bir 10 olsun yeter.
Tamam, güzel. Güzel, 15'e kadar artabiliyormuş. Seni yükselteceğim. Bunda yok öyle bir şey, güzel. Bizde bir de bu var. Oğlum bizde bayağı karakter olmuş ha. Tamam, karakteri de yükselttik. Bunun eventini alalım hemen. Ver. Tamam, etkinlik merkezinde bir tek de şu görev varmış. Bunu da alalım. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde geliştik. Yükseltmelerimizi yaptık. Bir sonraki bölüm artık şunları toplamaya, savaşa gireceğiz. Savaş dedim ya, şu balon patlatma var ya, onları yapacağız. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden görüşmek üzere dedim. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.